Benim de size birkaç sorum olacak. Çünkü biz de mesela dişleri diziyoruz, kemiklerle ilgili düzenlemeler yapıyoruz.
Buyursunlar.
Ama bazen işte alt çenesi geride ve küçük olan hastalarımıza ne kadar ortodontik tedavi de yapsak, bazen ortopedik aygıtlar da uygulasak yeterli bir hacim kazandıramıyoruz. Bu durumda mutlaka bir destek almamız gerekiyor.
Evet.
Yani bu hani alt çenenin yumuşak dokusunu şekillendirme ile ilgili sizlerden destek istiyoruz. Ne gibi uygulamalar yapılabilir bu konuda?
Evet, bir zamanlar bu noktada çene bölgesini lateks protezler, plastik kıvamlı protezlerle küçük olan çene kemiğinin, geride olan çene kemiğinin daha ileride daha hacimli görünmesi için yapılan bir cerrahi operasyonlar vardı. Fakat geçtiğimiz yıllarda, çok uzun bir geçmişe sahip değil, birkaç yıl öncesinde çene kemiğine yerleştirildiği zaman kemiğe adezyon yapışması ve hacimlenmek suretiyle öndeki dokuları itmesi ve şekil alması diğer dolgulara nazaran daha güçlü olan bir molekül yapıları keşfedildi. Bu molekül yapıları yüzün başka yerinde kullanılamıyor. Elmacık kemiğine konulduğu zaman tuhaf irilikler yaratır. Doğru noktası o bölge değildir. Çene ve çene kemiklerinin olduğu alandır. Ne sağlıyor? Evet, burada zayıf olan kemik yapısının üzerine bir nevi kaplama bir yapı gibi ama dokuyla çok iyi kavuşabilen, hacimlendiren bir dolgu maddeleri çıktı. Biz bunu özel kodlar vererek yerleştirmeye başladık. Medikal estetikle uğraşan dermatologlar, plastik cerrahlar ve medikal estetik hekimleri tarafından özel bir takım kodlarla yerleştirilmiş çene kemiği köşesini hacimlendirmek, çene uç bölgesini hacimlendirmek ki çene ucundaki yağ dokusunun adı jaw diye isimlendirilir. Bu çizgiyi, çene köşesine giden çizgiyi line diye isimlendirirsek jaw line olarak literatüre girer. Jaw line alanına yerleştirilen dolguyla birlikte sarkmış ve girinti çıkıntı yapan çene alanının hacimlenmesi, küçük olan çene uç bölümünün hacimlenmesi, sarkan gıdının bu sayede toparlanması, silinmiş çene köşesinin net bir profil olarak çıkmasıyla birlikte ünlü Amerikalı aktris Angelina Jolie ile çok bütünleşen güçlü çene yapısı, güçlü çene kemiği yapısının ameliyatsız bir yöntemle birkaç yıllığına güçlü görünümü bu şekilde sağlanmış olabildi. Bu sayede ortodonti tedavilerinde Geride duran çenenin daha ileri noktaya taşınabilmesini ve kişinin yüzünde piramitlerin yapımından bugüne kadar pi sayısı olarak biçimlendirilen altın oranın sağlanabilmesi için eksik parçanın, eksik çene detayının güçlenerek eksikliğin giderilmesi sağlanmış oldu. Biz bu sayede son birkaç yıldır meslek yaşamımıza önceden anlatsak da çok da fazla rağbet görmeyen, belki farkındalığı oluşmamış çene bölgesinin iyileştirilmesiyle yüzlerdeki eksik olan parça tamamlanmış oldu ve ifadeler daha güçlendi, daha güzelleşti. Ortodonti tedavileri de istediğimiz şekilde eksiklikler bu sayede tamamlanmış oldu.
Evet.
Jawline dolgularının aslında uygulanılmasında dudakta diyelim 1 cc dolgu kullanılır, yanakta 1 cc kullanılır gibi böyle bir miktarlar vardır. Jawline'da daha geniş miktarlar kullanılır. Ama çok karakteristik bir biçimde kişinin kendini ifade etmesindeki kararsız görüntüsü biraz daha kararlı, daha güçlü bir hale gelmeye başladı. İşte bununla birlikte jawline birçok film yıldızının, birçok dizi, film karakterinin karakteristik çizgileri olmaya başladı ve biz bunu sokaktaki insanlarda görmeye başladıkça çevremizdeki insanlar daha güzelleşmeye, daha güçlü karakterler haline gelmeye başladı.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok güzel, çok kıymetli bilgiler verdiniz. Tedavilerimizi şekillendirecek yönde çok kıymetli bilgiler aldık sizden. Çok teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim aynı şekilde. Evet, programımızı bu haftalık burada sonlandırdık. Evet sevgili seyirciler, bu haftalık da burada programımız sonlandı. Türkiye'nin en çok izlenen sağlık, güzellik, estetik, iyi yaşam rehberiniz Çok Yaşa. Önümüzdeki hafta cumartesi günü yine aynı saatte karşınızda olacak efendim. Hoşça kalın, esen kalın.
İyi haftalar diliyorum. Sağlıkla kalın.